Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus M K iki buçuk iki bin on bir model Comfort arkadaşlar. Muhammed kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikleri aracımıza kazandırdık. Aracımızın eksik olan özellikleri arkadaşlar size göstereyim. Ee, anti-gazla bir başlayalım. Aracımızı kilitledik arkadaşlar. Anti-gasp durumunda arkadaşlar. Kilit açtığınızda sadece ön kapıyı tek kilitte açar. Diğer kapıyı kilitler. Bunu tekrar bastığımda arkadaşlar kapı açılır, diğer tüm kapılar. Bu da e, anti-gasp durumunda arkadaşlar, hırsızlık durumunda, ani bir durumda bunu kullanabileceğiniz güzel bir özelliğimizi de aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz çift hat vites hat uyarısı var. M K iki buçuk aracımızda bununla birlikte shift at vites at uyarısı aracımızda e, yanmıyordu. Onu aktif ettim. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz Eco modumuz var. Eco modda da üç üç buçuk kasada var bu özellik ama iki buçukta kapalıydı. Bunu da eklemiş olduk. Ön görücü hız, e, bu şekilde aracımızda eksik olan özelliği de eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz E S P menümüz var. E S P'yi bir bazı araçlarda M K iki iki buçuklarda arkadaşlar bazılarında oluyor. E, opsiyon olarak alınmış da olabiliyor. Yine ben menüyü ekledim burada. Açma kapama e, menüsü yine de bir bu şekilde bir özelliği olmuş oluyor. Bir diğer özelliğimiz direksiyonumuz arkadaşlar, aracımızın çok sert. iki ve iki buçuk kasalarda en büyük sorunlardan bir tanesi de direksiyon. Direksiyonda arkadaşlar e, normal moddaydı. Bazı modlar sportta da olan araç oluyor. Biz bunu konforta alıyoruz ve buradaki direksiyon şemasının rakamları değişiyor ve bu direksiyon yumuşamış oluyor ki şu an Muhammed kardeşimiz test ettiğinde de bunu fark etti ve bunu dile getirdi. Direksiyonun yumuşadığını e, bildirdi bize. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, ön camımızı e, silecekleri çalışırken arka sileceklerin de devreye girmesini durdurdum. Onu da size göstereyim. Ben sileceklere su e, atayım. Arkadaşlar şöyle sileceklerimiz çalışsın ve geri vitese attığımda arka sileceğimizin de çalışması gerekirken pardon, çalışmasını durdurduk. Sadece ben arkadaşlar öne doğru çekerken silecek çalışır. Bir kere durdurur. Bu size bırakılan bir kontrollü e, silecek oldu. Bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz arkadaşlar düşük akü voltaj uyarımız var. Bunu da aracımıza kazandırdık. Akü düşük uyarısında arkadaşlar bu şekilde uyarımızı verir. Bir de Uprock Light aracımızda, yani yan kapı ayna, alt ayna tesisatı var arkadaşlar. Yani buradaki ışık Kuga'da eklenen ışık sistemi bu sefer Focus'ta Kabloyla her şey e, döşe, döşenip buradaki ışık eklenilmiyor arkadaşlar veya katlanan aynayla beraber eksik ve bu Uprock Light'ı açıyoruz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz hızlanıcı otomatik kapı kilitlememiz var ve aracımızın testinde de e, baktık ki aracımız artık kapılarımızı kilitliyor. Muhammed kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Direksiyon nasıl oldu abi?
Direksiyon bayağı bir yumuşadı yani. Normale göre bayağı bir yumuşadı.
Fark etti. Onun için gelmiştin zaten.
Elle yetecek kadar fark. Evet, o şikayetim vardı. İlaveten gaz özelliğini de çok beğendim. Bu iki özellik gayet güzel yani.
Tavsiye ediyorsun herkese.
Tavsiye ediyorum. Gelebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Muhammed kardeşimiz gibi bu şekilde arkadaşlar aracı olup da Focus M K iki buçuk iki kasa arkadaşlar iki bin altı modelden e, Focus'larda başlıyor. Özellik olayı arkadaşlar. Kapalı olan özellikleri aracımıza kazandırıyoruz ve bu şekilde Muhammed kardeşimiz gibi mutlu ediyoruz. Yapmayı düşünün arkadaşlar. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem var arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.